Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalımızdan kuşlarınız hazır beyler. Toplam kuş adet sayımız hemen hemen bir elli dört tane falan var. Hepinizin kesesine Halil İbrahim bereketi versin. Ben söylediğim gibi sıfır koliler, full time içi gazeteli, ağzına kadar gazete dolu. İyi kuş, iyi para. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi üst düzey kuşlar her zaman sizlerle bu saatten sonra. Her şey sıfır arkadaşlar.